Hekim yollamış.
Aman gelsin, gelsin içeri.
Suzanna gel.
Ne diyor ki kızım?
Git söyle dedi kitaplarında bu derde hiçbir ilaç bulamadım.
Arasın, arasın daha arasın.
Hekim bir hastalık değilmiş, bir şeytanın parmağı varmış bunda.
Olmaz öyle şey.
Cadı Kazanı Arthur Miller'ın yazdığı bir oyun. 1600'lerde Amerika'nın Salem kasabasında gerçekten de olmuş olan bir olayı ele almış. Tabii o zaman 1960'lı yılların koşullarına da çok uygun bir oyun olmuş.
Oyuncularına söyle. Bu kilisede bir şey var. Bir nifak tohumu var. Bir cemaatleşme çabası var.
Sana karşı hem ona hem de bütün başımızdakilere karşı. Ya. Böyle bir cemaat varsa söyleyin, ben de gidip katılayım onlara.
Bu değil demek istediğim, bu değil.
Ya açığa buldu sonunda. Hayır.
Cadı Kazanı aslında inanç, boş inanç ve insanların birbirlerine nasıl ihanet ettikleriyle ilgilenen bir oyun. Oyunda Abigail Williams ki benim yeğenim oluyor. Ben onun amcasını oynuyorum oyunda. Abigail Williams'ın aslında bir Proctor'la olan ilişkisini kapatmak için uydurduğu bir cadı hikayesinin bütün kasabayı sarması ve insanların hayatına mal olması meselesini anlatıyor. O yıllardan bu yana pek bir şey değişmemiş Cadı Kazanı'nda bunu görüyoruz. Belki de seyircinin ilgisi oyuna bu yüzden oluyor.
Elizabeth'in adını ağzına. Dayak mı istiyor senin canın?
Sizi Bay Thomas Cotton'la tanıştırmak isterim efendim. Bu iyi huylu hanım da karısı, bu da yeğeni.
Sizi evimize de bekliyoruz kızımıza bakmanız için.
Ruh uçtu uçacak, uyur gezer oldu.
Yemek de yiyemiyor.
Cadı Kazanı'nı seçiş nedenimin şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu durumla hiçbir ilgisi yok. Fakat şununla ilgisi var. Dünyanın içinde bulunduğu durumla, dolayısıyla dünyanın bir parçası olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durumla çok yoğun bir ilgisi var. Cadı Kazanı'nı temelde bu anlamda seçiş nedenimiz her zaman söylediğim gibi aslında bizi mahveden manipülasyon ve manipülatif şeylerle ilgili.
Biz ayna tutmaya çalışıyoruz ama tek yaşananları değil, insanların kendisine olan hatalarının da aynasını tuttuğumuzu düşünüyorum. Bu oyunun en büyük sürprizi bu. Ve yapılan birçok oyunlar oluyor. Yani politik anlamda oyunlar oluyor. Yine içimizde yaşadığımız ilişkilerimizde oyunlar oynuyoruz. Ama bu oyunların bedelleri birilerinin canını yakıyorsa burada büyük bir problem vardır. Bu oyunun da en büyük sürprizi o. İnsanlar, çok isterdim oyun sonunda bir tane çuvaldız hediye etmeyi ki batırabilsinler. Bunun en büyük sürprizi bu.
Sonucu görüyoruz, sonu görüyoruz, acıları görüyoruz ve bir lafın, bir oyunun nasıl insanlara mal edilebildiğini, topluma mal edilebildiğini görüyoruz.
Gitmeyeceksin dediğim zaman ne yaptı biliyor musun? Kalktı ayağa. Bir prenses gibi şöyle yukarıdan baktı bana. Bayan bırak dedi. Salem'e gitmem gerekiyor. Mahkemede işim var.
Lütfen sadece bu tiyatroya değil, lütfen her tiyatroya gidin. Ve bizleri yalnız bırakmayın çünkü seyircisiz bir tiyatro gerçekten hem oyuncu için hem diğer gelen seyirciler için büyük bir acı oluyor.
Tiyatro Tatavla 2014-2015 tiyatro sezonunda kendi sahnesinde, yerleşik düzeninde hem misafir sanatçıları, misafir ekipleri ağırlamaya devam ederken kendi 3 prodüksiyonu Aktör Kin, 3 Kadın Bin Turna ve Cadı Kazanı'nda seyirciyle buluşturmaya devam ediyor.
Korkma Tiduba! Hepsini adını vereceksin bize. Şu günahsız yavruya bakıp da için yanmıyor mu Tiduba? Bak şuna, şeytan gelmiş üstüne saldırıyor. Aç bir kuzunun, aç bir kurdun saldırdığı kuzu gibi.